Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün erişte yapıyorum. Böyle peynir yapmıştım. Peynir altı suyum var. Buzluğa koymuştum. O zaman zamanım yoktu, yapamadım. Şimdi çıkarttım. 3 tane yumurta kırdım. Bir avuç kaya tuzu koydum. Aldığı kadar unla katı bir hamur yapıp erişte yapıyorum. Şimdi bu buzun açılmasını bekliyorum. Peynir altı suyunun 3 su bardağı kadar vardır. Çok güzel oluyor. Böyle peynir altı suyuyla eriştemiz güzel olacak inşallah. Bekliyorum erimesini. Hava çok sıcak, çabuk erir. Yumurtaların üstüne de koydum. Kaya tuzu da erisin hem hep beraber. Yumurtalar da bozulmasın diye buzu üzerine koydum. Kapağını kapatıp bekliyorum. Böyle katı bir hamur yaptım. Peynir altı suyu demiştim ya arkadaşlar. Bu hazır mayadan yapılan peynirden değil. Süt kendi kendine kesilmişti. Ondan yaptım. Sonra hazır mayadan yapılan peynirlerin belki bozuk olabilir. Bunda öyle hazır peynir mayası falan karışık değil. O yüzden dikkat edin. Hazır peynir mayasıyla yapılan sütten belki olmayabilir. Bu kendi kendine kesilmişti süt. Hatta ondan da video çekmiştim. Kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Güzel olmuştu peyniri de. Bu hamuru çok güzel yoğurmamız lazım. Sakız gibi olacak. Bayağı yoğurdum. Daha biraz daha yoğuracağım ben bunu, özeleyeceğim. O zaman açması da kolay olacak. Lezzeti de güzel olacak inşallah. Bayağı bir 10-15 dakika yoğurmamız lazım. Ben şimdi bunu sofraya alıp orada özeleyeceğim. Yoğurdum gördüğünüz gibi. Güzel oldu.
Yufkamız oldu. Böyle bu kalın olacak. O yufkalar gibi, ekmeklik yufkalar gibi değil. Onun bir tık daha kalını olacak. Böyle kalın açıyoruz. Şimdi bunu seriyorum. Hava sıcak. Kurursa kuruyacak. Kurumazsa sacda kurutacağım ben bunu. Şimdi masanın üzerine sofra bezi serdim. Bunları oraya seriyorum açtığımı. Bakacağız, kurumazsa saclayacağız dediğim gibi. Masanın üzerine temiz bir çarşaf serdim. Sadece böyle hamur işlerinde kullandığımız bir çarşaf. Hepsini de açıp üzerine serdim. Kuruyacak. Kuruması uzun sürdü. Ben de hemen böyle sacda kurutuyorum. Kızarmasını beklemeden hemen sadece kızaracak şey çekecek, tamam. Kurumuş gibi olacak sacda. Tam böyle.
Hemen kurudu bakın. Hemen alıyorum. Şöyle üst üste koyuyorum. Kesene kadar bekliyor. Tam kurumazdan böyle üst üste koyup bekleyecek. Kesene kadar. Şöyle üzerini örtüyorum çarşafla. Kesene kadar beklesin. Biraz sonra keseceğim. Kesmeye başlıyorum biraz sonra. Şöyle iki tanesini koydum. Un falan dökmeye gerek yok. Şöyle yarıya bölüyoruz. Kuruttuğumuz için aralarına un koymaya gerek yok. Şu kenarlarını alıyorum. Kare kare keseceğim bu kenarlarını. Şöyle uzun uzun şeritler halinde kesiyoruz. Üç parmak, üç parmak. Şimdi şöyle üst üste alıyorum. Kurumasın. Şimdi eriştemizi kesmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tahta alayım elime. Şöyle. Biraz yaklaşayım kameraya. Bakın, kibrit çöpü gibi kesiyoruz.
Şimdi bu kenarlarını biraz daha ondan enli böyle uzun uzun kesiyoruz. Sonra tekrar kare kare kesiyoruz. Bu da kare kare oluyor. Kare kare. Bu da kare kare oldu. Bunu yoğurtlu sarımsaklı yaparız. Güzel olur. Üzerine kıymalı sos, tereyağı güzel olur öyle. Bunu da öyle yapıyoruz.
Şimdi kuruması için serdim. Kuruyacaklar. Şimdiden pişirmeye başlayabiliriz. Ama bekleteceklerimizi, kışa hazırlıklarımızı güzelce kurutmamız lazım. Bir de gölgede kurutmamız lazım. Güneşte kurutursak kırılır. Şimdi şuradan kararı kadar alayım. Bir de erişte pişireyim. Tarifinde görmüş olun. Kararı kadar. Bu kadar bize yeterli. Bunu haşlayayım, yapayım. Bu kalanını da biraz daha kurusun, kaldıracağım. Bez torbada hiç denemedim. Bez torbada saklamıyorum. Plastik kavanozlarda, cam kavanozlarda saklayabiliriz. Kapağını sıkıca kapattıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Serin yerde olacak. Güneş görmeyecek. O kadar. Güneş görürse kırılır. Belki lezzeti bozulabilir. O yüzden güneş görmesin, karanlık bir yerde saklıyoruz. Şimdi makarnaya uygun bir tenceremize su koydum. Yarıya kadar doldurup kaynattım. Eriştelerimizi koyuyorum. Çok az tuz, 1-2 damla sıvı yağ yapışmasın diye erişteler birbirine. Şöyle hafiften karıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi erişteler suyun dibine çökmüş. Pişince bu erişteler yukarıya doğru suyun üzerine çıkacak. O zaman pişmiş olacak. Şimdi pişmeye bırakıyorum, kaynasın tekrardan.
Bakın erişteler suyun yüzüne çıkmaya başladı. Kapağını kapatmıyoruz, taşar. Şöyle bir bakalım pişmiş mi diye. Evet, pişmek üzere. 3-5 dakika daha kaynasın. Tamam. Durmadan ara ara karıştırıyoruz. Şimdi süzüyorum. Üzerinden bir kere soğuk su geçiriyorum. Karıştırıp tekrardan süzüyorum. Aynı tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Birkaç damla sıvı yağ. Yağımızın kızarmasını sağlıyorum. Yağımız iyice kızardı. Şimdi eriştelerimizi koyuyoruz. İyice karıştırmamız lazım. Biraz tuz koyuyorum. Peynir koyacağım. O yüzden tuzu çok az koyuyorum. Ben karıştırayım bunu bir. Bir iki kibrit kutusu kadar beyaz peyniri ezip içine katıyorum. Çökelek olabilir. Daha güzel olur çökelek. Güzelce karıştırıyorum makarnayla beraber. Kapağını kapatıp 5 dakika dinlendiriyoruz.
Bizlere afiyet olsun. Deneyeceklere de. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.